Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shibarium'da BONE ile bir şeyler planlıyor, SHIB ekibi tweetleri. BONE ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki BONE haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Shiba, BONE, leash haberleri için bizimle kalın. Ayrıca bone token almak istiyorsanız açıklama kısmındaki linke tıklayarak, kredi kartı veya banka kartı ile yüzde on komisyon indirimli bone token alabilirsiniz. SHIB ekibinin temsilcisi Shibarium'da bir şeyin pişirildiğini ima etti. Resmi Shiba Inu pazarlama lideri Lucie, Shibarium, BONE ve yeni SOL öldürücü token DAMN hakkında ilgi çekici bir tweet yayınlamak için e gitti. Shibarium'da DAMN ve BONE DAMN, yakın zamanda katman iki çözümü Shibarium üzerine inşa edilen WolfSwap D E X tarafından başlatılan bir üründür ve Shibarium'un gaz jetonu olan BONE shibaswap'i, BONE, yakmak için dahili bir sistem içerir. BONE'un yakılması, uzun vadede arzını önemli ölçüde azaltacak ve BONE'u deflasyonist bir token haline getirecek. Lucie, Shiba Inu topluluğunun ilgisini çeken Shibarium X BONE X DAMN adlı bir şeyin şu anda pişmekte olduğunu ima etmek için tweet attı. Yanıklara katkıda bulunmak için Shiba Inu ekibi yakın zamanda SHIB, BONE ve leash tokenlarını büyük miktarda yaktı. Bu arada Shibarium, benimsenmesini genişletmeye devam ediyor. Shiba Inu'nun resmi X yöneticisi, Layer iki blok zincirini benimsediği için kripto para borsası Bluebit'e teşekkür etti. SHIB yanma oranı yükseliyor. SHIB göre, son yirmi dört saat içinde SHIB yakma oranı, toplam otuz dört milyon altı yüz seksen bir bin altı yüz on Shiba Inu coin'in çıkmaz cüzdanlara aktarılması ve orada kalıcı olarak kilitlenmesiyle neredeyse yüzde yüz on oranında etkileyici bir artış gösterdi. En büyük tek işlemde toplam otuz üç milyon altı yüz yetmiş üç bin sekiz yüz elli beş SHIB aktarıldı ve en küçük transferde yalnızca iki SHIB memecoin'i yer aldı. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki bone haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgi amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.